Şimdi de editör kısmına geçeceğiz. Ee, burada ilk önce e, adamımızın tarihini belirleyeceğiz. İşte bin dokuz yüz elli ile başlıyor. Bunu altmış, yetmiş, doksan ne istiyorsanız yapabilirsiniz. E, tabii ilk başta e, tarla yok, maden yok, turizm yok. E, ne ile para kazanacağız ilk başta? Tabii bu bir ciddi problem olduğu için ya oyuna e, good modda başlayın ki, ama biz good modda başlayamayız çünkü biz para kazanmak istiyoruz. Çünkü good modu seçtiğiniz zaman zaten her şey bedava olacak. E, para kazanma e, gibi bir e, durumumuz yok. O yüzden e, bu e, ilk başlardan e, ne seçelim mesela? E, hani böyle cüzi bir rakam olan on bin, yirmi binle değil de yüz binle başlasın mesela. Ya da silelim. E, yüz elli binle başlasın. yüz elli bin dolar. Wow. İşte dünya ekonomisi yüzde doksan olsun. yüzde yetmiş, yüz siz bilirsiniz. Turizm sıfır olacak çünkü turizm yok. Ee, nüfus kaç olsun? elli ile başlamasın, çok düşük. Ee, bence yüz ile başlasın nüfus. Bence gayet iyi. İşte ilkokul derecesi, işte yüksek okul derecesi e, ne olsun? Ee, yüzde on olsun. yüzde on, yüzde yirmi de olabilir. yüzde on. Kolejde e, ne olsun? yüzde beşle bu olsun. yüzde beşle bu olsun. Evet. Bunu yüzde on, yüzde yirmi beşle yapabilirsiniz. Politika durumu ne olsun? Ya ben e, eğer ciddi bir oyun oynayacaksanız e, ya bunu oldukça e, oldukça e, dengeli yapabilirsiniz. E, daha iyi oyun çıkartırsınız ama hani ben zor oynayacağım diyorsanız oldukça dengesiz de yapabilirsiniz ama benim tavsiyem ya ortalamanın aşağısında ya ortalamanın yuka-, yukarısında olmasını istiyorum. Ee, ki, e, daha iyi verim alabilirsiniz. Ee, ortalamanın üstünde diyorum. Sonra burada olaylar var. Olaylar ne sıklıkta olsun onu ayarlayın. Az olsun diyorum. İşte ilk başta, e, istediğiniz, e, örgütü, e, seçiyorsunuz. Hadi kapitalizm olsun. E, gerekiyor çünkü. E, oldukça uzakta bir yerde olsun. Rebeller olmasın, problem çıkartıyor. E, bedava seçimler değil de sizin uygun bulduğunuz tarihte olsun. Evet, hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oyuna geçelim. Oyuna geçelim millet. Yes. Go.
İşte yine geldik e, güzelim adaya. Artık güzel mi diyelim, kötü mü diyelim, nasıl adam? Çıplak ada, çıplak ada. Uhu, uhu, uhu. İşte bu ada e, çok boktan bir ada. <laughs> Ay, hmm, Hemen e, bir tane yolumuzu da yapalım. Oh my god. <laughs> Ee, sonra adamızdaki e, şu şunları kaldıralım ya. Bunlar ne iş ya? Kaldır kaldır. Bunların hepsini kaldıralım böyle. Komple bir kaldıralım. Şuraya şöyle yeşil bir örtü mü koysak? Ya da şöyle bir örtü koyalım. Güzel. Ha, şöyle. Hmm, koyalım. Hmm. Sonra şuraya da. Evet. Sonra bunları silelim böyle komple. Kaldı mı bir şey? Ha, tamam. Bence güzel oldu. Evet. Şimdi şuradan bakalım. Bir dakika. Yol nasıl? Gayet güzel. Ee, şimdi abicim ne yapalım? Hadi eller havaya. bir, iki, üç. Sonra buradan ha, bir tane bundan koyalım. Mesela şöyle bir yere koyduk. Ondan sonra sarayımızı da şöyle şuranın yolun sonuna koyalım. Sonra işte inşa e, yapı büromuzu buraya. Nakliyat büromuzu hemen yanına. Bir de şöyle güzel bir garaj yapalım. Wow! Manyak oldu be. Ondan sonra e, şimdi burada tarım gözüküyor. E, turizm de gözüküyor. E, ne yapacağız? E, hemen editör kısmını açıp burayı da düzenleyeceğiz. Aa, dediğim gibi buradaki kaynak bölümünden hiçbir şey eklemiyorsunuz arkadaşlar. Ee, buradaki de hiçbir şey eklemiyorsunuz. Olduğu gibi böyle e, bırakıyorsunuz. Kaydede basıp. Şimdi buradaki e, editörü yaptık. Buradaki editörü yaptık. Buradaki editöre geçeceğiz. Yani asıl senaryo yapma kısmına.